Alamam. Geç dersen geçerim, ne olur. Tamam, sorun yok.
Ardından midye.
Salyangoz şu anda algarna yasak olduğu için dalış serbest. Arkadaşlar dalarak işte gördüğünüz gibi dalma faaliyeti göstererek salyangoz çıkartıyorlar. Şu anda henüz tam anlamıyla çok aşırı yok ama ne çıkarsa Allah bereket versin diyoruz. Genelde İtalya, Fransa ve Uzak Doğu ülkeleri. Yani biraz daha fazla olsa tatmin edecek. Anda bu salyangoz kayalarda, kaya diplerinde, işte kumla kayanın birleştiği yerlerde dalarak avlanmaya devam ediyoruz. Var, bütün Karadeniz'de var. Yani Hopa'dan tutun İstanbul, İğneada'ya kadar şu anda bütün salyangoz tekneleri dalarak avcılık yapıyor. Yani Trabzon bölgesi olarak yaklaşık 25'i yukarı geçmez. Yani ortalama 10-15 çuval, bazen 20 oluyor. Akıntı durumu, görüş mesafesi uygun olduğu sürece bu şekilde toplanabiliyor. 3 kişi, 4 kişi.
Yani kilo olarak günde ne kadar?
750 kilo falan civarı, 600-700 kilo arası. Yani dalış bayağı bir zor. Çünkü tamamen insan gücüyle beraber topluyorsun. Tamamen zor yani. Diğer denizlere göre bizim biraz daha onlarda orada yapılan avcılıklardan biz daha sığ. Yani daha derin olmayan yerlere daldığımız için biraz daha rahatız. Ama doğu, batıya gittikçe derinleşiyor salyangoz avcılığı. Mutlaka hem ihracat olsun yani hem alıcı firma olsun, bunlar sürekli artıyor. Yani kabuğu kozmetikte, içi konserve olarak ihracat oluyor.